Çocuklar biraz çekilir misiniz?
Var var.
Abi tamam, Türkiye'ye geç abi.
Siz seçmen şeyini mi arıyorsunuz? Onu yerine alabilir miyiz?
Hocam
O zaman şöyle abi, biraz da arabanın dışına çık istersen. Böyle arabanın içinde görünme çok fazla. Biraz öne.
Hayırlı olsun temennisinde de.
Arkadaşlar, herkes vatandaşlık görevini yapıp oyunu kullansın. İnşallah ülkemiz, milletimiz için hayırlı uğurlu olması dileğiyle başarılar diliyorum. Yallah bismillah.
Tamam, bırak abi. Tamam.
Bitti.
Tamam. İmzanı atacaksın. İmzanı at.
Yok yok.
Karışıyoruz abi.
Yok yok, buraya buraya. Buraya ya. Heh. Çocuklar, Sultan abinin yanına gelin isterseniz. Gençler size de.
Sultan abi
Aynen.
Sultan abi.
Teşekkürler, sağ olun.
Tamam. Teşekkür ederim. Aracı alalım o zaman. Bir görüntü daha veriyorsun. Bütün oy pusulalarını zarfa koyduktan sonra da şuradan elinde bir şekilde bize bir görüntü ver.
Evet. Tamam. Tamam. Bu kimlik, bu da bizim seçmen kağıdımız.
Geçelim mi? Tamam, sadece biriniz yardım.
Burada mı kullanacağız abi?
Yok, kalkmasın abi, kalkmasın. Otur abi, kalk. Şu an sadece nüfus
Abi şöyle biraz Ali
sağlık görevlisi Hadi
Selamünaleyküm.
Hoş geldin. Malzemeyi ayarlayalım.
Tamam. Şimdi
Yok, kalkmasın abi, kalkmasın. Otur abi, kalk. Şu an sadece nüfus
Abi şöyle biraz
sağlık görevlisi Araca binerken görüntü almayın. Ablacığım, canım benim. Araca binerken görüntü almayın. Tamam. Emrah, araca binerken görüntü almayın.
Yok yok.
Abi sağa geçelim biraz, sağa.
Baba.
Baba.